A101 marketlere bugün yani 20 Kasım tarihinde birçok aktüel ürün geldi. Gelin hep beraber inceleyelim. Dörtlü set kapaklı yuvarlak saklama kabları geldi. Fiyatları 179 lira. Kapaklı kek fanusları fiyatı 89 lira 50 kuruş. Ve desenli oval tepsiler geldi. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Bambu kapaklı 1 litrelik yağdanlıklar 249 lira. 1 litrelik French press makineleri de geldi. Fiyatları ise 149 lira. Keramika markasının ikili çiçek desenli kupaları 155 lira. Ve ikili süzgeçler farklı renkleri de var. Fiyatları da 84 lira 50 kuruş. Emaye fırın tepsileri de geldi. Fiyatları 169 lira. Bu kare olanı bir de yuvarlak olanı var. İkisinin de fiyatı 169 lira. Beslenme kablarına bakalım. İki tane çeşidi var. Bunun fiyatı 89 lira 50 kuruş. Diğer çeşidi de bu şekilde. Bunun fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Ayrıca English Home markasının koltuk örtüleri de geldi. Fiyatları da 189 lira. Sizler bu ürünlerden almayı düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.